Bir telefona yüz yetmiş bin lira para vermek istemiyor ve kamerası, bataryası, ekranı iyi olsun diyorsanız gelin sizleri Vivo'nun yeni telefonu V altmış ile tanıştırayım. Telefonun kutu içeriği dolu dolu geliyor. Bataryası altı bin beş yüz miliamper ve doksan watt hızlı şarjı var. Önemli olan kısım ise kamerası. V altmışın elli megapiksel Zeiss telefoto kamerası sayesinde birçok amiral gemisi telefondan daha iyi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. on kat yakınlaştırmada bile net ve keskin detaylar yakalamak mümkün. Ana kamerada ise yine elli megapiksel Zeiss O I S sensör var. Bu sayede gece çekimlerinde bile titreşim olmadan tertemiz fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Portrelerde, manzaralarda ya da günlük karelerde profesyonel seviyede sonuç veriyor. Ön tarafta da elli megapiksel selfie kamerası var. Geniş açıyla daha estetik portreler çıkarmak mümkün. Ayrıca ön ve arka kamera dört K video çekebiliyor. Son olarak V altmışın kardeşi V altmış Lite modeli de kısa bir süre sonra satışa çıkıyor. O modelde fiyat performans, dayanıklılık ve kamera özellikleriyle ön plana çıkacak. Kısacası V altmış sadece amiral gemisi telefonlarının sunduğu kamera deneyimini çok daha ulaşılabilir ve kolay bir şekilde sunuyor. Ayrıca bu telefonlar yakın zamanda ülkemizde kullanılacak beş G teknolojisini de destekliyor. Şimdi bu telefon hakkındaki yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Gerekli olan tüm linkleri açıklamalar kısmına yazdım. Teknolojiyi anlatmaya devam edeceğim. Takip edin.